Arkadaşlar, bugün birlikte Roblox oynuyoruz. Bu adam Türk, bu adamın yanına geldim. Şşş, ben duyuyor mu la? Neyse. Bugün robot yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir robot. Böyle göstereceğim. Ben de set çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, şey çektim. Ve şimdi robot yapımını göstermeye başlayabiliriz. Önce bir tane, üç tane merdiven koyuyorsunuz buraya. Üç tane. Ve buraya oturak koyuyorsunuz. Ondan sonra buna oturun. Altındaki izleri silin. Böyle oluyor. Başka türlü olmuyor zaten. Gördüğünüz gibi böyle çok kolay. Zaten çok kolay bunun yapımı. Yapamayanlar, yapabilenler vardır zaten. Hemen yapalım. Şöyle burada üç tane. Ya sen mi geldin, bir git. Allah Allah. Bak seni açacağım bak buradan. Burada iki tane de koyabilirsiniz. Ben üç tane koyuyorum genellikle. Ve buralara bir, iki tane bunlardan koyuyorsunuz. Ve şunu alıyorsunuz. Nerede o? İşte yapıştırıcı alıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Ve buraya iki tane koyun. Ondan sonra bir tane üçüncüsünde şöyle yarım koyun. Buraya da aynısını yapın zaten. Hiçbir fark yok. Ben bunları bu arada altın rengine boyuyorum. Şöyle böyle bir görünüm oluyor. Aa, neon koy. Şuralara şey koymayı unuttum, neon. Siz başka blok da koyabilirsiniz. Şuralara anchor bloktu. Zaten hep, hepsi anchor bloktu. Ama bunları koymazsanız gemi gidiyor. Aman gemi demişim, robot. Bunları koymazsanız böyle yıkılır, kolları kopar, ayakları kopar. Burada boyunuzu biraz büyük yapmanız lazım. Ondan sonra şey, nerede titanyum bloğu? Ha. Titanyum bloğunu istediğiniz bloğu kullanın ya. Ben titanyum seviyorum o yüzden. Şöyle üç tane üç tane koyuyoruz. bir, iki, üç. Böyle böyle koyun. Ve şurayı silin. Orayı silin. Ondan sonra şuradan yayalım. Heh.
Burada şu artıdan move yazıyor ya, onu sıfır nokta beş yapın. Buraya koyun. Ondan sonra servo lazım. Servo. Servo nerede? Ah, işte burada. Hemen servoyu bir koyayım. Şöyle yayın tam burasına koyun. Bu zıplam, zıplamanıza bağlı. Ve buraya bir tane çubuk koyun. Ben hepsini titanyum şeyinden yapıyorum. Bir dakika, kek koymayı unuttuk. Kek kek. Kek de oluyor bu. Kek olmayanlar yapamaz zaten. İşte böyle kek lazım. Bunu iki tane koyun. Ondan sonra altındakini silin. Böyle bir görüntü oldu şimdi. Bir dakika. Pastayı yamuk koymuşum. Tam koyayım şunu. Ha. İşte böyle. Böyle koyun. Ondan sonra böyle bir görüntü oluyor. Şunun üstüne de neon koyayım ben. Şöyle neon nerede? İşte burada. Burada burada. Heh. Buldum. Böyle yapın. Ondan sonra arkadaşlar bakın, burası çok önemli. Buraya bir tane şey koyun. Şu çubuk. Buraya çubuk he koymadıydım değil mi? Ondan sonra böyle ve bunu T bilgisayardan girenler T ile çevirsin böyle. Ondan sonra ne oluyor biliyorsun? Böyle bir görüntü oldu. Ondan sonra buradakileri patlatın. Böyle zaten hemen siliniyor bunlar. Ve ayağa kalkın. Ondan sonra şu yine yapıştırıcıyı alın. Şöyle elinizin tam şuralarına yapın. Bir dakika, bir yanlış oldu. Kolunu oynatma bir. Heh. Tam böyle olacak. Burada boyunuzu yükseltmeyi unutmayın. Yoksa ayaklarınız buraya değmez. Böyle. Ondan sonra bunu boyayın. Ondan sonra da bunları silin. Ve şu an hazır.